Merhaba arkadaşlar, kabine toplantısından okullar ile alakalı bir karar çıkacak mı? Bu akşam kabine toplantısı var. Peki okullar ile alakalı bir karar çıkar mı? Bir gündem var mı? Şunu aktaralım. Ee, okullar ile alakalı bir karar çıkmayacaktır. Ancak çok önemli gelişmeler var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ne gibi önemli bir e, gündem var? Hemen aktaralım. Başa mı dönülüyor? Yani koronavirüs sürecinde başa mı dönülüyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan e, yaklaşık kabinenin gündeminde koronavirüsün ikinci senesine girilen durumda seyri kabinede ele alınacak. Ancak Çin'de tekrardan vakalar fırladı ve otuz milyon kişi şu anda Çin'de karantinada ve e, koronavirüsün ilk başlarında Çin'de sokaklarda toplu test yapılıyordu. Yani açık alanda test yapılıyordu, e, mahallelerde test yapılıyordu ve bu uygulama kaldırılmıştı. Yaklaşık bir senedir olmaması gerekiyor. Ve şu anda Çin'de tekrardan bu uygulamalar başladı. Yani koronavirüsün ilk günlerindeki uygulamalar tekrardan Çin'de başladı. Çünkü Çin'de vaka sayılarında çok ciddi artışlar oldu. otuz milyon kişi de karantinada. O nedenle şunu aktaralım ki tüm dünya şu anda tekrardan tedirgin olmuş durumda. Biliyorsunuz ki Çin'de başladı ve tekrardan Çin'de bitti. Ardından şu anda tekrar Çin'de başladı. Bu da tüm dünyayı tedirgin ediyor. Dünya daha yeni koronavirüsten kurtulurken yeni varyantlarıyla birlikte özellikle Delta Omikron varyantının yayılmasıyla birlikte hem üzen haber sayılarının artacağı hem de daha fazla vaka sayılarının çıkacağı tarafından uzmanlar tarafından da söyleniyor ve Çin'de böyle bir durumun yaşanması şu anda tüm dünyayı da tedirgin ediyor. Bunu da aktaralım. Bu da okullar için önümüzdeki birkaç ay sonra çok ciddi bir şekilde tehlike oluşturabilir ve gündeme girebilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.